Merhabalar, ben Soner Şahinbaş. Teknoloji, e-ticaret, girişimcilik ve iş dünyasına ait en güncel haberlerle yeni bir videoda karşınızdayım. Decathlon spor ürünleri için kiralama hizmeti sunacak. Decathlon sporu daha ekonomik hale getirmek için kürek sörfleri, kanolar ve elektrikli bisikletlerden oluşan yeni bir kiralama hizmeti başlattığını duyurdu. yirmi dört saatliğine kiralanacak bu ürünlerde fiyat tarifesi uzun süreli kiralamak isteyen tüketiciler için daha avantajlı olacak. Bir kanonun kiralama bedeli ilk gün otuz pound iken ikinci gün on beş, devam eden günlerde ise günlük on pound olacak. Decathlon'un bu hizmeti şu an için Londra, Southampton, Poole ve Glasgow'da geçerli olacak. Ancak ilerleyen zamanda daha fazla mağazada uygulamaya geçilmesi bekleniyor. Decathlon'da kiralama lideri olarak görev alan Sharon Poulter yeni kiralama servisleriyle ilgili şunları söyledi. Bu uygulama sporun erişilebilirliğini arttırırken işimizi de daha sürdürülebilir hale getirmeye çalışmalarımız için gerçekten heyecan verici bir gelişme. Misyonumuz sporu birçok kişi için daha erişilebilirlik bir hale getirmek ve kiralama hizmeti sunmak, bunu gerçekleştirmenin en çevre dostu yolu. Gittikçe daha fazla insana yeni sporları keşfetme fırsatı vereceğimiz bu uygulamamızı büyütmeyi dört gözle bekliyorum. Sainsbury sürdürülebilirlik girişimlerine beş milyon pound yatırım yapacak. Birleşik Krallığın ikinci büyük süpermarket zinciri Sainsbury önümüzdeki dört sene içerisinde sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalar yapan teknoloji girişimlerine beş milyon pound'un üzerinde yatırım yapacağını duyurdu. Sainsbury'nin inovasyon yatırımları girişimi aracılığıyla yapılacak bu yatırımlarda karbon emisyonunu ve su kullanımını düşürmeyi amaçlayan ve sürdürülebilir teknolojileri ticarileştirmek için çalışan teknoloji girişimleri hedeflenecek. Sainsbury'de Mülk ve Tedarik Müdürü Patrick Dune yaptığı açıklamada iki bin otuz beşteki karbon sıfır hedefimize ulaşmaya kararlıyız ve bunu yalnızca mağazalarımızda değil, tüm sektörde karbon emisyonlarını ve su kullanımını azaltacak çözümler yaratma yolunda öncülük etmekten gurur duyuyoruz dedi. YouTube yeni e-ticaret özelliklerini sunmak için Shopify ile işbirliği yapacak. Popüler video platformu YouTube geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada içerik oluşturucularının kendi kanallarında Shopify mağazalarına doğrudan bağlantı verebilmeleri için Shopify ile ortaklık kuracağını açıkladı. Buna göre A B D'li içerik oluşturucular tüketicilerin YouTube'dan ayrılmadan Shopify üzerinde alışveriş yapabilmeleri için site üzerinde ödeme opsiyonu sunabilecek. YouTube alışveriş özelliğini YouTube Shorts ve uzun videoların yanı sıra canlı videolar için de uygulamaya alacağını belirtirken yakın zamanda A B D, Brezilya ve Hindistan'da olmak üzere keşfet sekmesi üzerinde bir alışveriş bölümü açacağını belirtti. Accenture'ın raporuna göre sosyal medya kullanıcılarının yüzde altmış dördü geçtiğimiz yıl sosyal medya üzerinden alışveriş yaptığını belirtirken sosyal ticaretin e-ticaretten üç kat daha hızlı büyümesi bekleniyor. Son bir yıl içerisinde pek çok sosyal medya platformu kullanıcılarına yeni alışveriş deneyimleri sunarken daha fazla platformun sosyal ticarete yatırım yapacağını görüyoruz. Amazon'dan satıcılara özel yeni cüzdan geliyor.
Amazon web sitesinde yaptığı bir duyuruda pazar yeri üzerine mal ve hizmet sunan satıcılar için yeni bir dijital cüzdan hizmeti sunacağını açıkladı. Bu dijital cüzdan aracılığıyla satıcılar satışlarından elde ettikleri gelirleri cüzdanları üzerinde tutabilecek veya banka hesaplarına aktarabilecekler. Amazon satıcı cüzdanlarına kaydolmak için herhangi bir minimum tutar gerekmediği gibi hesap işletim ücreti de talep edilmeyecek. Kur değişikliği veya para transferlerinde ise uluslararası transfer ücretleri uygulanacak. Amazon hali hazırda bünyesindeki satıcılar için ticari krediler dahil olmak üzere American Express, Visa kredi kartları, sadakat programı ödülleri veya uluslararası para gönderimleri için para birimi dönüştürücüleri seçenekleri gibi farklı türde ödeme ve finans araçları sunuyor. Cüzdan uygulaması henüz belirli bir sayıdaki küçük işletmenin dahil olduğu grupta test ediliyor. Şirket yaptığı açıklamada bu erken aşamadaki çözüm satıcılara Amazon gelirlerini kendi programlarına göre doğrudan banka hesaplarında tutma, görüntüleme ve aktarma konusunda kolay ve sorunsuz bir yol sunuyor diye belirtti. Nike, Güney Kore'de yeni konsept mağazasını açtı. Nike on beş Temmuz tarihinde Güney Kore Seul'de Nike Style adıyla yeni bir konsept mağaza açtı. Kendi web sitesinde paylaştığı blog yazısında spor giyim devi bu yeni konsept mağazayı fiziksel ve dijital arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran spor perakende kültürünün karıştırılmış bir ifadesi olarak nitelendiriyor. Nike Style mağazasında üst giyim, ayakkabı, aksesuarların yanı sıra seçilmiş koleksiyonlar için cinsiyetten bağımsız yaşam tarzı ürünlerin yer aldığı bölgelerde olacak. Retail Dive üzerinde paylaşılan haberlere göre Nike ikinci bir Nike Style mağazasını gelecek sonbaharda Şangay'da ve diğer ülkelerde açmayı planlıyor. Teknolojinin ön plana alındığı bu yeni konsept mağazada Q R kodları ile arttırılmış gerçeklik bağlantılı sanat enstalasyonları ve ürün inovasyonlarına görüntülenebilecek. Nike Style'da ayrıca müşterilerin Nike ürünlerini kişiselleştirebildikleri bir program olan Nike by You'nun da atölyelerine ev sahipliği yapacak. Yine mağaza içinde mağazayı ziyaret eden herkes için sosyal medya hesaplarına içerik oluşturmak üzere kullanabilecekleri özelleştirilebilir arka plana sahip bir dijital stüdyosu da bulunuyor. Pazar yerleri satışlarının global e-ticaretin yüzde elli dokuzunu oluşturması bekleniyor. Enterprise Times'ta paylaşılan haberlere göre Edge by Ascential'ın hazırladığı iki bin yirmi iki yılı pazar yerlerinin geleceği raporunda dünya genelinde üçüncü taraf online pazar yerlerini en büyük ve en hızlı büyüyecek perakende kanalı olacağı öngörülüyor. Rapora göre online pazar yerleri aracılığıyla üçüncü parti satışlarının önümüzdeki beş yıl içinde bir nokta üç trilyon dolarlık satış ekleyeceği tahmin ediliyor. iki bin yirmi yedi yılına kadar dört nokta üç trilyon dolarlık satıştan sorumlu olacak olan dört büyük global pazar yerinin ise Amazon, Alibaba, Pinduoduo ve J D nokta com olacağı belirtiliyor. Rapora göre iki bin yirmi iki iki bin yirmi yedi yılları arasında üçüncü parti online satışlarında market, gıda ürünleri en hızlı büyüyecek kategori olurken ikinci sırada ev ve evcil hayvan kategorilerinin izleyeceği tahmin ediliyor. Edge by Ascential C E O'su Darren Baker raporla ilgili olarak şunları belirtti. Hem şimdi hem de gelecekte en başarılı olacak perakendeciler üçüncü parti pazar yerlerini işletecek. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi yedi yılları arasında veriler üçüncü parti pazar yerlerinin global ölçekte en büyük ve en hızlı büyüyen perakende kanalı olacağını öngörüyor. Bu yeni perakende ortamında en başarılı olacak tüketici markaları doğru pazar yeri ortaklığını kuranlar olacak diye ekledi. Evet, bir videoda daha beraberdik. Bu ve nice böyle güzel içeriklerin takibi için kanala abone olabilir, yeni videodan haberdar olmak için bildirim çanına tıklayabilir ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.